Rize'nin İkizdere ilçesi Ayder Yaylası'nda üretiliyor. Çok sayıda endemik bitkinin bulunduğu alanda elde edilen bal şifalı olarak biliniyor. Dünyaca ünlü Anzer balının kilogram fiyatı 2000 lira olarak belirlendi.
Bu sezonda tahminen bir 5-6 ton civarında bir bal beklentimiz var. İnşallah bu sezon verimli geçer ve üreticimiz emeğinin karşılığını alır.
Daha önce 1500 liradan alıcı bulan arı poleni ise 2200 liradan satışa sunulacak. Üreticiler piyasadaki sahte Anzer ballarına dikkati çekiyor.
Coğrafi işaretli ürünlerde hem Anzer balı ibaresi olmak zorunda, hem coğrafi logo olmak zorunda, hem de mühür olmak zorundadır. Yani buna özellikle müşterilerimizin dikkat etmesini öneriyoruz.
Anzer balı her yıl sağımın ardından Hacettepe Üniversitesi laboratuvarlarında inceleniyor. Onay verilen ballar satışa sunuluyor.